Havai fişek, müzik, anlamlı yazılar. ŞOV üstüne şov yaptı ancak genç kız yaptığı hareketle herkesi şaşırttı. Yer İstanbul'da Avcılar Meydanı. Kız arkadaşıyla arası açılan bir genç sürprizlerle dolu bir evlilik teklifi planladı.
%100 affetmeli.
Aynen, affetmeli bence. Bu kadar hazırlık yapmış. Ben olsam affederdim.
Sokak müzisyeninden çocuğunu gezdiren anneye, temizlik işçisine herkes gence destek verdi. Çalıştığı iş yerinden çıkan genç kız göründü ve plan uygulanmaya başlandı. Sokak müzisyeni çaldı, konfetiler saçıldı. Evet desene, evet desene sloganları hep bir ağızdan atıldı. Evet desene, evet desene, evet desene, evet desene. Ancak planlar istendiği gibi gitmedi. Genç kız meydana gelmek için hiç de gönüllü değildi. Kendisi için hazırlananlara ilgi göstermeden hızlıca uzaklaştı. Sürpriz sonucu kimse beklemiyordu.
Arkadaşlar, bölgenin hali nedir böyle?
Rüzgarın da etkisiyle savrulan gül yaprakları ve konfetileri gören temizlik işçilerinden biri de sürprizi hazırlayan gence tepki gösterdi.